Program başlıyor. Genel izleyici kitlesi için.
Ülke Postası Gazetesi Mustafa Murat Karahan. Ankara Burjuva Güneş Kulübü'nün hazırlamış olduğu Cumhuriyet ve Kadın Hakları konulu panele katılmaktan onur duydum. Siz gibi çok kıymetli değerleri burada görmekten ve tanımaktan da gurur duydum. Öncelikli olarak konuşmacılarımızın hepsini dinledim. Emel Hanım'ı tanıyorum sosyal medyadan. Görüşlerine tamamen katılıyorum. Oya Hanım'la da gazeteci meslektaşımız olarak konuşmanızı dinledim. Orada ki bir sözüne katılıyorum. Kadın şiddetine karşı işte sevgilisini şurada vurdu, öldürdü gibi konuların sosyal medyada yayınlanmamasının gerektiğini savunuyoruz. Bunu ben Sakarya'da ulusal basından bir büyüğümüz abimize de aynı konuyu ona dile getirdi. Orada da bu konuyu konuştuk fakat medyacı arkadaşlarımızdan da şöyle bir talep geliyor bu soru karşısında. Diyorlar ki onlar da kanun koyucular gereğini yapsınlar, biz de yazmayalım diyorlar. Onlar da kendilerini bu şekilde haklı olarak görüyorlar. Şimdi ben tabii ki kimlik siyasetinden öne gelmekten sevmeyenlerden birisi olarak şunu söylemek istiyorum. Bir anı da anlatacağım. Şimdi kadınlara sorun şu aslında. Kadınlara bunca haklar verilirken verilmesini demeyelim de yanlış anlamayın. Türkiye nereye gidiyor? Evet, Türkiye nereye gidiyor? Şu an evlenmelerin önüne çıktı boşanmalar. Ve bu boşanmaların sebepleri ne biliyorsunuz? Tek tek anlatmaya da gerek yok.
Kolonlarıdır arkadaşlar. Ailenin kolonları da annedir, kadındır. Kadına güç verirseniz, kadını güçlendirirseniz aileyi güçlendirirsiniz, aileyi güçlendirirseniz toplumu güçlendirirsiniz. Tabii bunları yaparken şunu yapmak gerekiyor. Bence gittiğiniz yerlerde, hangi yörelerde olursa olsun o toplumun liderlerine, bu liderden kastım şu arkadaşlar, köyün muhtarı olabilir, bir aşiretin lideri olabilir, belediye başkanı olabilir. O toplumda gerçekten söz sahibi olan en yüksek mertebede kişileri bir defa eğitilmesi gerekiyor. Bu eğitimler çok zor oluyor. Yani bunların kapalı eğitimlerle bu insanlara verilmesi gerekiyor. Küçücük bir örnekle bunu desteklemek istiyorum. Bundan kaç yıl önceydi bilmiyorum, 10 küsur yıldır. Biz yine bir Hakkari tarafı mıydı artık hangi Türkiye'nin hangi tarafı bilemiyorum. Bir köye gittik biz. Bu köyde tabii yaptığımız projenin içeriğinde çocuklar ve kadınlar vardı. Kadınlar için işte bu doğum kontrolü ve bunun gibi eğitimler vardı.
Çocuklar için de ayrı eğitimler vardı. Bu arada biz gittiğimiz köylerde veya mekanlarda eğitimlerimizi veriyoruz. Eğitimlerimizi verdikten sonra da onlara yapacağımız yardım ve destekleri bunlar sizin eğitim sonunda aldığınız ödüller diye takdim ediyoruz. Bunlar çok önemli değerler. Biz o köye gittiğimizde çocuklar tamamen okulun bahçesinde toplanmış ama bir tek kadın yoktu. Biz de 3-4 kadın arkadaşımla, avukat arkadaşlarım, bilirkişi, doktor arkadaşlarımızla birlikte kadınlara eğitim vereceğiz. Ve ben öğretmene sordum. Dedim ki öğretmenim neden kadınlarımız yok? Köyün muhtarı izin vermedi Emel Hanım. Sizi devlet gönderiyor zannettiler dediler. Tabii o köyde de Kürtçe dili hakimdi. Ben de Kürtçe bilmiyorum. Yanıma bir arkadaşı alarak gittik köyün muhtarına. Yaşlı bir amcam. Oturdum, elini tuttum. Gözünün içine baktım. Bazen aynı dili konuşamasanız da kalpten konuşmak dersiniz ya, şu anda arkadaşımın yaptığı gibi biz de kalpten konuşuyoruz. Bence insanları ikna edebilirsiniz. Her şeyden önce doğru dili kullanmak ve kalpten konuşmak çok önemlidir. Tabii yanımdaki arkadaş da tercümanlık yaptı ve ben muhtarımıza bizim ne amaçla geldiğimizi, bu kadar akademisyen arkadaşlarımızla, çünkü yaklaşık 15 kişilik akademisyen bir grup ve yanında işte 50-60 kişilik bizim bir ekiple birlikte gitmiştik. Herkesin farklı bir siyasi görüşü olduğunu, farklı kültürlere sahip olduğunu ama bizlerin ne amaçla burada birlikte olduğumuzu biz çok güzel anlattık ve bana şunu söyledi, tabii tercüme ediyorlar. Bana bunu bu şekilde anlatmadılar ki dediler ve inanın 15 dakika içerisinde avluda bütün kadınlar toplandı ve biz projemizi gerçekleştirdik. Yine başka bir örnek vermek istiyorum. Biz gerçekten Türkiye'de kadınları güçlendirmek adına çok farklı projeler yapmak istiyoruz. Tabii çocuklarımızla birlikte kadınlarımızı, çünkü çocuklarımızı da temelden güçlendirirsek erkek çocuklarımıza şiddetin güç değil aslında bir zayıflık olduğunu öğretmek. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Erkek çocuklarımız çünkü şiddeti güç olarak algılıyorlar. Aslında bunun çok büyük bir zayıflık olduğunu, kendini ifade edememe olduğunu anlatmakla başlayıp annelerimize verdiğimiz eğitimlerle köy köy geziyoruz. Biz tabii böyle cicili bicili giyiniyoruz arkadaşlarım da şu an giyindiği gibi ama o köylerde onların kültürlerine ve değerlerine saygı gösterecek biçimde giyiniyoruz. Bu bir eksiklik değildir. Bu nedir? Beden dilinde biz sizi kucaklıyoruz, siz de bizi kucaklayın. Ve her gittiğimiz yerde de gerçekten bu şekilde kucaklandık. En son vakfımızın bir de geleneksel çocuk festivalleri vardı. Biz ülkemizin işte gerçekten Dağlarına, bayırlarına biz çocuk oyuncakları kurup festivaller yapıyoruz dağın eteklerine. Gerçekten mucizeleri başarıyoruz arkadaşlarımızla birlikte. İlk gittiğimiz festivallerden bir tanesinde ben çok ağladım arkadaşlar. Gerçekten bir böyle köşe bulup ağladım. Çünkü biz festivalde çocukları aldık festival alanına. Festivalimiz çok güzel gerçekleşiyor. Çocuklar hayatlarında pamuklu şeker görmemişler, işte hamburger, dondurma. Onlarla tanışıyorlar. Yanıma bilmiyorum Özge sen hatırlar mısın? Gencecik bir hanımefendi geldi. Kucağında bebesi. Benim kızımın yaşlarındaydı. Böyle 17-18 yaşlarında. Orada da bana hep Emel abla diyorlar ve ben çok mutlu oluyorum. Orada bir de abla abi kültürel anlamda bir saygı ifadesidir. Emel abla dedi, ben bir şey söyleyebilir miyim sana? Buyur dedim, söyle canım. Biliyor musun dedi, ben de bu köyden hiç çıkmadım. Ben hiç böyle bir kaydırağa binmedim. Bu oyuncakları hiç görmedim dedi. Ya inanın içim parçalandı. Biz tabii oradaki kadınlara da çocukları çıkarıp, erkekleri çıkarıp kadınlara da belli bir süre ayırdık. Onlara da orada mutlu etmek adına ama işte bunlar da bir şiddettir bana göre. Yani fiziksel şiddetin ötesinde o kadına yaşam hakkını elinden al. Belki o kadın okuyacaktı, öğretmen olacaktı, doktor olacaktı. Farklı kültürlerde farklı insanlarla tanışacaktı. Yine son bir örnek daha vermek istiyorum. O kadar örneklerimiz var ki çünkü 26-27 yıldır sahalardayız. Bir gün gece 2'de benim telefonum çaldı. Bir ses, kısık bir ses. Emel abla lütfen beni, bunu birkaç yerde daha anlatmışımdır belki çünkü çok etkiliyor beni. Mardin'den bir telefon, Kızıltepe'den. Emel abla beni okula göndermiyorlar, beni evlendirecekler diye. Tabii öğretmeninin telefonundan arıyor beni. Tabii biz kim olduğunu biliyoruz. Çünkü biz daha önce o köye gittik. O köyden belli bir grup kız çocuklarımızı burada Anıtkabir'e getirdik. Atamızla buluşturduk. Onları Ankara'ya gezdirdik. Ve bambaşka bir dünya sunduk onlara. Onların geri dönüşleri bambaşka. O kızlarımızdan bir tanesi 13 yaşına gelmiş ve ailesi kızı evlendirmek istiyor, okutmak istemiyor. Tabii biz, benim eşim de Diyarbakırlıdır. O da benimle tanıştı böyle işte. Böyle biraz zor bir insanım işte. Alıştırmak ve doğru dili kullanmak bence bu noktada çok önemli. Beni bu konuda zaman zaman gerçekten istemese de destekledi. Kendime teşekkür ediyorum buradan. Biz hemen sabah 7-7.30 gibi ilk uçakla Mardin'e uçtuk. Kulakları çınlasın Milli Eğitim Müdürümüz Abdülkadir Bey'i de yanımıza aldık. Ailenin yanına gittik.
Konuştuk. Tabii ailenin de bambaşka bir hikayesi var. Daha önce abla İstanbul'a okumak için gelmiş, farklı durumlar olmuş. Aile kızını göndermek istemiyor. Okulda, köyde de sadece bir ilkokul var. O ilkokuldan sonra okuyacak bir okul yok. Neyse biz Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte konuştuk. Aileyi ikna ettik ve kızımız şimdi İstanbul'da tıp fakültesinde okuyor.
Ay maşallah.
Yani bunun gibi örnekler ve mucizeler çok önemli. Ben gittiğim her yerde şunu söylüyorum çocuklarımıza, gençlerimize ve kadınlarımıza. Lütfen herkesin ailesi her zaman sizi anlayamayabilir. Babalarımız bizi anlayamayabilir, annelerimiz anlayamayabilir ama doğru dili kullanmak çok önemli. Çünkü doğru dili kullanamazsanız zaten ikna edemezsiniz. Siz ikna edemezseniz de büyüklerinizden destek alın istiyorum ben. Ve bu gerçekten doğru bir yol. Ve bir de ikinci olarak sahada gördüğüm şu, gerçekten ülkemizin doğusunda hala Türkçe konuşamayan insanlar var. Kürtçe, Arapça ve o dili, bu projeleri yaparken o insanlara gerçekten doğrudan temas etmek istiyorsak biz yanımızda tercümanlarla gidip o insanların kalbine dokunmak gerekiyor. Ve ben gençlere hep şunu da söylüyorum. Özgürlük insanların değerlerine, yaşam şekillerine karşı durmak demek değildir arkadaşlar. Özgürlük insanların değerlerine sahip çıkarak kendi sınırlarını çizmektir aslında. Başka türlüsü özgürlük olmuyor. O diğer tarafta baş kaldırı oluyor ve bu baş kaldırı da insanları karşı karşıya getirip ve şiddeti doğuruyor. Biz buna çocuk gençlere söylerken bunların da yöntemlerini tabii ki anlatarak söylüyoruz. Şebnem Başkanım beni durdurun dedim ama zamanımız var mı?
Biraz daha devam.
Bunun örneklerini vermek sahada çok fazla ama ben örneklerin dışında da çözüm önerileri konusunda şunları istiyorum. Birincisi devlet yönetiminde olan arkadaşlarımızdan da biz zaman zaman bir araya geliyoruz. Bakanlar, milletvekili, belediye başkanları, siyasetçi veya yerel yönetimlerde de birçok arkadaşlarımızdan şunu rica ediyorum. Lütfen kadınları aciz gösterecek ne kelimeler ne biraz önce Oya Hanım'ın bahsettiği gibi projelerin isimleri. Mesela ben sığınma evlerine çok karşıyım. Sığınma evi olmasın arkadaşlar. Güçlendirme evi olsun, yeniden başlama evi olsun. Yani kadını motive edebilecek ve kadını yüceltebilecek isimlerin adı altında bu çatıları oluşturalım. Yoksa niye bir acizlik ben o edilgen yapının altında olayım ki? Bir kadın olarak bunu düşünüyorum.
Ben bir cumhuriyet kadınıyım, ben bir anneyim. Bence şu salonda kadın olarak, aslında erkek olarak da şiddeti gören ama bugün konumuz kadın olduğu için şiddetin her türlüsünü yaşayan arkadaşlarımız vardı. Çünkü diyorum ya, sadece fiziksel şiddet değil, psikolojik şiddet de mesleki anlamda, siyasi anlamda, biraz önce Oya Hanım yine bahsetti, onu destekleyici şekilde altını doldurmak istiyorum. Sadece medya anlamında değil, inanın bütün mesleklerde kadın olduğumuz için geri plana atıldığımız durumlar oluyor. En son bizim yaptığımız işler hiçbir zaman biz ne bir siyasi altyapı oluşturmak için ne başka bir amaçla yapmadık. Biz bir avuç arkadaş iyilikte buluşmak için bir araya geldik ve gerçekten iyilikte buluşuyoruz. Ve bizim vakfımızda sadece kadınlar yok, erkeklerimiz de var. Onlarla beraber yürüyebiliyoruz. Gerçekten onların da tek amaçları iyilik yapmak. Onlarla yan yana yürümekten dolayı da biz çok mutluyuz. Son olarak bir şey söylemek istiyorum. Ben biraz önce bahsettiğim gibi mimar, iş insanı, turizmci birçok şapkam var. Ama işte hani bizim ülkemizde de böyle ön planda olan kadınların siyaset bir kotamız var ya, hani bir kotamız. Hani benim asla kabul etmediğim, çünkü ben kadın olduğum için siyasette yer almak istemem. Ben Emel Uslu Atik olarak o siyaset çatısının altında görev yapabileceksem o çatının altında olmak isterim. Benim böyle bir deneyimim oldu. Çünkü çok ısrarcı davrandılar. Bu projelerimizi gerçekten devlet yönetimi, devlet politikalarının altında gerçekleştirelim diye. Tabii ki bizler de sıcak bakıyoruz bu durumlarda çünkü bazen o şapkalar sizin önünüzü açabiliyor. Böyle bir girişimim oldu. Tabii eşimin ailesi aşiret bir aile ve kıyamet koptu. Aşiret bir ailede bırakın kızı bir gelin siyasete atılıyor. Çok zor bir yoldu. Benim gelmek istediğim nokta şu. En son noktada son birkaç gün içerisinde benim eşimi karşıma getirdiler. Bana rakip olarak. Ve ben eşime seve seve bütün emeklerimi onun avucuna bırakabileceğimi söyledim. Çünkü amaç gerçekten bu ülkenin çatısı altında iyilikte buluşmaktı. Fakat eşim benden önce ailesinin karşısına geçip ben Emel'in bunca yıllık emeğini nankörlük edemem deyip onların bu düşüncelerini ve fikirlerini reddetmiş. İşte yan yana yürüyebilmek bu noktada çok önemli. Ben eşime gerçekten o konuda teşekkür ediyorum. Hadi tartışmıyor muyuz? Tartışıyoruz. Yeri geldi birbirimizi de kırdığımız oluyor ama böyle asıl Kemikleşmiş durumlarda da yan yana durup eşinin yanında durabiliyorsan, kadın olsun erkek olsun, bana göre toplumun en kazanılmış durumu aile olarak budur. Ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Biraz önce söylediğim gibi bu toplum sorunudur. Kadına şiddet gerçekten bir vicdan meselesidir. Aynı zamanda medeniyet göstergesidir. Son yıllarda yurt dışına daha çok çıkmaya başladım ve ülkeme oradan bakmak benim gerçekten içimi acıtıyor. Ben bu Türkiye Cumhuriyeti çatısı altında bir kadın olarak hala insan olmanın mücadelesini veriyorum. Birçok kadın arkadaşım gibi. Ve Atatürk gerçekten biraz önce Faruk Başkanım da söyledi. Dünya kadın eseridir demiş ya, gerçekten öyle. Biz kadınları güçlü kılarsak, güçlendirirsek aile de güçlenir, toplum da. Teşekkür ediyorum Şebnem Başkanım.